Merhaba, İnceleme.co'ya hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki size videolarımızı bir süre boyunca koronavirüs salgını nedeniyle evden aktaracağımızı anlatmıştık. Evdeki ilk inceleme videomda da konuğum Samsung Galaxy A51 modeli olacak. Bu videomuzda Galaxy A51 alınır mı, bulunduğu orta segmente göre neler sunuyor, en büyük artıları neler, bu konu hakkında konuşuyor olacağız. Dilerseniz gelin lafı uzatmadan Galaxy A51 modelinin detaylarıyla videomuza devam edelim. Samsung Galaxy A51'in en dikkat çekici yanı ekranı. Öyle ki telefonu ilk elinize aldığınız zaman sanki bir üst seviye Samsung akıllı telefonla karşılaşmış hissiyatı alıyorsunuz. Telefonun 6.5 inçlik Full HD Plus çözünürlüklü ekranında bu sefer damla çentik yerine ekrana gömülü kamera, yani kamera deliği kullanılıyor. Samsung'un Infinity O adını verdiği bu ekran sayesinde telefon Note 10 Plus ya da S20 modellerinde olduğu gibi ekranın ortasında ufak bir kamera deliğiyle geliyor. Bununla birlikte de tam bir ekran deneyimi sunuyor. Gerçekten telefonun bu Super AMOLED ekranı fazlasıyla etkileyici bir kullanıma sahip. Bu telefonun bir artısı da birçok Samsung modelinde olduğu gibi AMOLED ekranla geliyor olması. Özellikle kamera deliğine sahip IPS ekranlı telefonlarda kameranın etrafındaki izler kamerayı belli ediyorlardı. Ama burada özellikle tamamen siyah bir ekran açtığınız zaman kameranın ne kadar güzel bir şekilde gömülü olduğu görünüyor. Çünkü AMOLED ekran bildiğiniz gibi siyah renkleri piksele yansıtmak yerine siyah ışığı tamamen kısarak gerçek siyah renkler gösteriyor. Telefon orta segment olmasına rağmen bu da ekran tarafındaki en büyük artısı diyebiliriz. Tabi telefonun arka tasarımı da yine bulunduğu segmente göre etkileyici. Samsung'un A30s modelinden beri gördüğümüz prizmatik arka tasarıma geçilmiş. Burada farklı renk geçişleriyle birlikte özellikle telefonu ışık yansıdığı zaman arka kısmının rengi değişiyor ve yine burada da güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. Keza telefonun sol üst kısmındaki dörtlü arka kamera konumlandırması da bu tasarımın güzelliğini destekliyor. Ama ne var ki bu telefon orta segment bir telefon olduğu için plastik bir gövdeye sahip. Yani malzeme kalitesi konusunda tabii ki amiral gemisi modellere yaklaşması pek de mümkün değil. Telefon gücünü Samsung'un orta üst segment aralığında konumlandırdığı modellerindeki Exynos 9611 yongasından alıyor. Bu yonga Samsung tarafından geliştirilen ve üretilen Exynos serisinin bir parçası.
Bu telefonla birlikte PUBG'den tutun Call of Duty Mobile'e kadar birçok mobil oyunu akıcı bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Yani oyun esnasında donma, kasma gibi problemlerle karşılaşmadan akıcı bir oyun deneyimi yaşıyorsunuz. Özellikle de telefonun 6.5 inçlik Super AMOLED ekranı oyun oynarken size çok güzel bir deneyim veriyor. Yani belki de bu telefonun en büyük artısı oyun oynarken gerçekten ekrandan alacağınız keyif. Tabii ki bu keyif telefondan dizi ve film izlerken de devam ediyor. Netflix gibi platformları kullanırken yine Galaxy A51 size iyi ki bu telefonu tercih etmişim dedirtecek modellerden biri. Telefon kutudan 128 GB dahili hafıza ve 6 GB RAM ile çıkıyor. Telefonun 128 GB'lık depolama alanı fazlasıyla yeterli. Bununla birlikte de 6 GB'lık RAM günlük ihtiyaçlarınızın tamamını karşılıyor. Yani telefon yine orta segment olmasına rağmen yüksek depolama kapasitesi ve yüksek belleğiyle de büyük bir artıya sahip. Yine bulunduğu segmente göre telefonun başarılı özelliklerinden biri de kesinlikle depolama alanı ve RAM kapasitesi diyelim. Kamera kısmına birazdan geleceğim ama şimdi hazır oyun konularına girmişken bataryaya da değinelim. Galaxy A51 modelinde 4000 mAh kapasiteli bir bataryamız var. Bu batarya 1,5 gün 2 günlük normal kullanım için yeterli oluyor. Yani telefonu aktif bir şekilde kullanmaya başladığınızda 1,5 gün 2 gün rahatlıkla telefonu kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Oyun oynarken de yine batarya ömrü sizi rahatsız etmiyor. Yani çok hardcore bir oyuncu olsanız bile bu telefonla bir günü rahatlıkla geçirebilirsiniz. Batarya konusunda da özellikle içiniz rahat olsun. Galaxy A51 kamera konusunda da fazlasıyla iddialı. Tabii ki biz bu modelin testlerini olabildiğince evde yapabildik. Çünkü bu telefon bana ulaştığı zaman Türkiye'de ilk vakanın tespit edildiği gündü ve o gün dışarıdaki çekimleri yaptıktan sonra, fotoğraf denemelerini yaptıktan sonra eve girdim ve zoraki bir durum <laughs> olmadıkça dışarı çıkmadım. O yüzden ne yazık ki kamerasını doya doya deneme şansım olmadı. Ama telefonun kamera performansını ben beğendim. Telefonun arka tarafında biri geniş açılı 48 megapiksel çözünürlüklü, biri 12 megapiksel çözünürlüğünde ultra geniş açılı, biri 5 megapiksel çözünürlüklü makro yani yakın çekim lensi ve diğeri de yine 5 megapiksel çözünürlüklü derinlik algılama lensi bulunuyor. Yani bu telefonun toplamda 4 arka kamerası var. Tabii ki burada da yine rakipleriyle kıyaslayacak olduğumuz zaman evet belki megapiksel bazında çok daha yüksek çözünürlüğe sahip modeller tanıtıldı. Ama burada önemli olan megapiksel değil, kullanılan lensin kalitesi biliyorsunuz ki. Ve Galaxy A51 modeli de sınıfına göre başarılı bir performans sergiliyor. Geceleri de yine başarılı fotoğraflar çekebildiğini belirtelim.
Ama tabii ki çok fazla da kamera performansını ne yazık ki deneme şansımız olmadı. Telefonun ön tarafında da 32 megapiksel çözünürlüklü bir selfie kameramız mevcut. Selfie kameramız hem geniş açılı fotoğraflar çekmesiyle başarılı hem de normal fotoğraflarda bile ters ışıkta gösterdiği performansla da iddialı bir kamera. Ön kamerayı da ben fazlasıyla beğendiğimi söyleyebilirim. Özetleyecek olursak Samsung Galaxy A51 gerçekten kamera konusunda çok yetenekli bir akıllı telefon. Video konusunda merak edeceksinizdir. Videolarda 4K'da 30 FPS videolar çekebiliyor. Full HD'de ise 120 FPS videolar çekebiliyor. Yani Galaxy A51 video konusunda da başarılı bir kamera performansına sahip. Onu da belirtmiş olalım. Yani bu telefonu alıp YouTube'a içerik üretebilir miyim diye düşünüyorsanız belki. Tabii ki 10.000 liralık 15.000 liralık akıllı telefonlar kadar iyi videolar çekmiyor. Ama bulunduğu segmentte gerçekten en iyi video çeken akıllı telefonlardan biri. Galaxy A51'in satış etiketi de tabii ki hepinizin aklındadır diye düşünüyorum. Bu modeli 2500 TL'lik fiyat etiketiyle satın alınabiliyorsunuz. Şöyle bir toparlayacak olursak tasarımı güzel, ekran performansı özellikle Infinity O ekranı sayesinde başarılı. Kamerası güzel, teknik özellikleri evet ara sıra takılmalar arayüzde belki yazılımsal olarak yaşayabiliyoruz ama akıcı. Oyun performansı akıcı, bataryası iyi gidiyor. Yani her şeyden azar azar iyi yapılmış güzel bir telefon Samsung Galaxy A51. Bu fiyat segmentinde de özellikle sizin için biraz da marka önemliyse Samsung Galaxy A51'i gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz gibi görünüyor. Tabii ki çok başarılı ve iddialı rakipleri de yok değil. Rakipleriyle şu anda kıyaslama şansım olmadığı için çok fazla yorum yapamıyorum ama ben 2000-2500 lira fiyatında bir akıllı telefon alacak olsam Galaxy A51 bakacağım modellerden biri olurdu. Siz Galaxy A51 hakkında ne düşünüyorsunuz? Gelin yorumlar kısmında görüşlerinizi bizimle paylaşın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize dikkat edin ve evden mümkün olduğunca çıkmayın. Eğer bu videoyu karantina sürecinde izliyorsanız diyelim. Hoşça kalın.